Koylu feed ne zamana? Keşke. Hayatının en güzel günü olur herhalde. <laughs> Aynen Koylu sen ne of. diyorsun kanka? Oradan bir anda bir gireceğim. Börse ne güzel olurdu ha. Yani ben esit alacağım bir ya. Bir anda börse bir gireceğim bağıra bağıra. Glay diyor Mastery. Şu Mastery'nin duruşuna bir ayar olan ben miyim ya? Böyle duruyor ya. Ağzı da böyle. Tam diye bir tane geçireceğim. Hadi bir tane oyun kazanayalım ya. Şöyle bir ardı dibine vurup İçlik Bana dokunmaz kegri mi dedim. <laughs> ya kegri beni daha kötü halde görmüştür ya. Onda ee, bu halim bence kegri için hiçbir şeydi. <laughs> kegri benim daha beter halimi biliyor. Hemen pushluyoruz beyler. Seri push seri. Ufak e, şeylerle pushluyoruz. Çünkü Malphite e, çok iyidir. Kulenin altında farm almakta. Hatta şunları da bir pushlamayı denersen. Tamam temiz. Bakalım kaç tane alacak. Biz 12 tane aldık. Dice... ama Blues'unu da görüyoruz adamın. Tamam adam 8 tane almış. Gene şimdi. Ay ben ne yapıyorum öyle? Tamam bir, bir yavaşlayalım beyler. Bir yavaşlayalım. Bir siteklerimizi almanın peşine mi düşelim. iyi Blue'yu alıyor. Şimdi gidip bir ward'umu koyabilirim beyler. Ward'umuzu koyduk. Baby'im çok iyi değil. Bence bir şey olmaz ya. Neyse o ölecek. Master'ı iyi bir tuttursaydım onu var ya havada. Güzel bu arada güzel fena değil. Şu adama şurada aslında bir dive yapsak. Tamam çok güzel flash'ını da aldık. Of öldüremeseydim var ya. Öldüremeseydim kalp krizi gaming. Lan lan. Bu Bramble West pek hoş olmadı. Şimdi kazanmam bir tık daha zor olacak. Ama adamın potları yok. Bir bakalım bir stacklerle bir oynayayım. Adam neyden korkuyor lan bu kadar? Bu adam bir şeyden mastery geldiği gibi ben öleceğim. Onu unutmayın bir kere. Tamam temiz takas.

Hadi abi. Kostu. Neyse Ay, tamam. Şu wave'i bekliyorum beyler. O wave gelince pushlamaya başlayacağım hızlı hızlı. <laughs> Oh, oh ben bayağı da farm da attım. Mis mis. Bu ki onun ultisinin daha hızlı döndüğünü düşünüyorum ben beyler. Bana katılmayan var mı? Tamam şimdi ben canımı toparlayacağım ki rahat ol sen. Beyler şimdi deneyeceğimi sakın başka bir yerde denemeyin. <laughs> Beyler. Beyler sıkın denemeyin bunu. <gülüyor> <gülüyor> of, oğlum tutamıyorum kendimi yapacağım galiba kati <laughs> Talak neyden kaçıyorsun ya? <laughs> ya. Abi eşeş nerede? Ne? Keşke atmasaydım flash'i ya. Abi onu yapmasın ama bak bu adam hayırdır kimsin oğlum sen o lane'i öyle pusluyorsun ya. Allah Allah. Biz kimseyi görmezden gelmedik Kati. Sadece hızlıydık fark edilmedik misal ya. Elvin Tfe. zaman bu şarkıyı beyler Marman ettiğimi tahmin edin. Diyeceğim demeyeceğim artık öyle. <laughs> Yeter artık neden Acil böyle dayanamıyorum. Artık farklı oluyor <laughs> Harbiden artık farklı oluyor. <laughs> Acizek. Dayanamıyorum bunu niye böyle artık yeter <laughs> bu oyun bana zor geliyor malfight iti ulta attım ya vurmadım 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 sana malfight Abi sen adam ezik olduğu için öldürüyor beni ya. Adam tamamen ezikliğinden kesiyor beni ya. Abi kaya gibi dayadı herif bizi. Harbiden o modele geldik ya. Her zaman 7 kilist alan adam sattı biz oğlum. Daha dakika 12. Dakika daha 12. Abi senin aklın bence oyunda değil. <laughs> Böyle bir sağa sola bir kestirelim bakalım ne var ne yok. Reis onu k attık probleme. Ne bet ne bet ne ona göre oynayayım ben size. Ben size ona göre bir oynama yapacağım şimdi. Bet'i söyleyin siz bana ne yapmam lazım onu söyleyin. Ben hemen siz abini sizi ne zaman yalnız bıraktı beyler? 7 kill lan 7 kill. Yedikil... Ben gözümü kapatınca 7 kill alıyorum zaten. Beyler galiba yine öleceğim ben. Masteri aşağıda sandı değil gelemez. ulti atmasaydı keşke ama ya. Sen de, harbiden yazıklar olsun sana. Are you animal? Don't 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 talk Katman değişisi izleyelim. Abi onu bana o katman değişisi baştan sona izletecek eee bir şey yok şu hayatta. Size öyle söyleyeyim, siz anlayın. Ayzekçim, geliyorum dayan Ayzek. Ay dayan lan Helal lan Belki beyler 3-4 yıl sonra izleriz anca ya <laughs> e Anca şöyle 3-5 yıl sonra size onu izleme sözü verebilirim E öbür türlü There is no way man <laughs> Kaldı 4, kaldı 4 beyler <laughs> Kaldı 4. Böyle anca bir 3-4 sene sonra izlerim bak Kati. Ben daha bizim o çektiğimiz box videosunu bile izleyemeye dayanamıyorum. Sen ne diyorsun ya? Hadi abi at oldu. Kim Ben daha bizim o çektiğimiz box videosuna katlanamıyorum. Sen ne diyorsun? Öldürün lan onu. Bunu nerede? Biz buraya oynarız lan belki Ayze. Kanka benim yüzde beş canım var ya. Gel sen de biz bir buraya bir oynayalım kanka. Var mı? Canın ölçüsü var mı? Eh, eh şu grup olup adamları yakalamamız lazım kerifler daha kasmadan yoksa ekmek bu oyun. Çocuğu Graves. Noob. Ha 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 ne yapıyor bu Geldim oraya. Tamam öldü. Tamam onu da öldürdüm. Hadi be adam Tak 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 tak. tak, tak. Abi Malphite'in dibindeyken tıkalayamam ki. ben Nasıl, TP atacağım şu arkalarını. Nice. Baron, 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 baron. Oldu, öldü, ya, baron. Öldü, öldü. Ya da baron alamayıp. Alalım, alalım alırsa. ya. Baron bence onu alır yeri, bir de döner soğulu bile belki alırız ha. Evet, tamam, takipten al. Ben bile direği çaldım. Oh keyfim şimdi yerine geldi. Tamam yedi oh, kilo aldık. Bahisler on numara. Oy A'nin klaslı. Ben bunu kovalıyorum da çok boktan bir hareket muhtemelen bu yaptım. Aynen karakter kimse gözükmüyor kanka. Ha baitledim aptalı. Ne oldu? <gülüyor> noobs. Noobs. <laughs> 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 Biz de mitten Isaac. <gülüyor> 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 Ay ne kadar komik değildi değil mi beyler? <laughs> komik olmamasına güldüm yine. Gelseniz lan. Ben bence bunlara çok güzel bir inişe yaptım. Aynen öyle. Aynen öyle kan.